Merhaba arkadaşlar. Hız, beceri, skill, yanan lastikler, çıkan dumanlar, drift demek sadece bir motor sporu değil, aynı zamanda biraz da yetenekli olmak gerekiyor. Öğrenmeniz gerekiyor. Kolay bir şey değil. Bugün de kendi arabalarımızla bunu deneyeceğiz.
Aslında çok zor görünmese bile her araba severin hayatında bir kere denediği, en az bir kere spin attığı ve muhtemelen arabasına hasar verdiği bir spor.
Bugün biz de kendi arabalarımızla deneyeceğiz tabii ki. Nedense drift deyince insanların aklına sokakta yanlamak çok pahalı, cezası çok diyorsunuz ama böyle kapalı ortamlarda, doğru yerlerde, pistlerde yapabiliyorsunuz. Hem M2 Competition hem Mustang'le burada bir drift kursuna geldik. Neyle başlayacağız? Önce sağa dönüş, sonra sola dönüş, arkasından çember tamamlamayı deneyeceğiz. Sonra da arkamızda gördüğünüz gibi bir pistte yanlamayı deneyeceğiz.
Burası Hollanda'da havaalanının yanındaki bir RDW merkezi. RDW dediğimizde Türkiye'deki TÜV Türk'ün Hollanda versiyonu aslında. Buraya kendi araçlarımızla bu kursu alabilmek için 220'şer euro verdik. Ama aynı zamanda arkada gördüğünüz E30 ve E36'ları da kiralayabiliyorsunuz. Kiraladığınız zaman tabii ki fiyatı biraz daha artıyor.
Araç kiralama başı yaklaşık 350 euro gibi bir şeydi. Şu beyaz gördüğünüz arabalar kiralık arabalar. Artı 350 euro verdiğinizde onları da kullanabiliyorsunuz. Hadi şimdi gelin hep birlikte neler yapacağımıza bakalım. Peki drift dediğimiz şey nedir? Aslında şu an Tokyo Drift'teki gibi hala sözlüğe ihtiyacın var mı diyebilirim. Ama kısaca anlatacak olursak arabanın arkası kayarken bunu kontrollü bir şekilde devam ettirebilmeye drift diyoruz. Yol tutuş ve hız arasındaki o ince dengeyi bulmanız lazım. Aksi takdirde drift'i yapamazsınız. Drift derken bahsettiğim şey tofaşların bir göbek etrafında önden kaya kaya döndüğü değil. Gerçekten bir motor sporu olarak yapılan driftten bahsediyoruz tabii ki. Yoksa yıllar önce yaptığımız gibi önden çekerli bir arabanın arka lastiklerine tahta koyup da arkasının gelmesini sağlayabilirsiniz. Ama gerçek drift bu değil. O sadece eğlenmek için yapılan bir şey. Drift esnasında arka lastiklerinizin patinaja düşmesi gerekiyor. Arka lastikler patinaja düştüğü zaman artık oradaki sürtünme katsayısı daha düşüktür. Ön tekerler tutarken arka tekerler tutmamaya başlayacaktır. Ve bir viraj içinde olduğunuz için dışarı doğru merkez kaç kuvveti yaşayacağınız için arabanın arkası açılmaya başlar. Tıpkı arkamda gördüğünüz gibi. O açılırken gaz ve direksiyonla kontrollü bir şekilde bunu devam ettirmeniz lazım. Drift'i başlatmak için yapabileceğiniz en kolay yöntem gaza iyice basmak. Hemen arabanın içinde nasıl yaptığımıza bakalım. Bakın aynadan kontrol edip kendime yer açıyorum. Direksiyonu kırıp gaza sonuna kadar bastım. Arkası geldikten sonra gazla arabayı kontrol etmeye devam ediyorum.
Biraz daha yan gitmeye çalışıyorum. Doğacan'ı çarpmamak için drift'i sonlandırdım. Şimdi slow motion'da bakalım. Çok dikkatli izlersek bakın yine kendime yer açıyorum. Doğacan'ı aynadan kontrol ediyorum çarpmamak için. Ondan sonra gaza sonuna kadar, kick down tuşuna kadar basıp bekliyorum. Arkası geldikten sonra ayağı bir tık gazdan çekip drift'i kontrol etmeye başlıyorum. Eğer ki yeterince güçlü bir arabanız varsa, 410 beygiriniz varsa bunu rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Eğer ki daha güçsüz bir arabanız varsa debriyaj tokatlamak zorunda kalabilirsiniz.
Aracınız manuelse Tuğberk'in bahsettiği gibi debriyaj tokatlamak drift'i başlatmak için en kolay yöntemlerden bir tanesi. Mantığı da aslında oldukça basit. Debriyaj tokatladığınızda devriniz artıyor. Yükselen devirde debriyajı bıraktığınızda kavramanız yüksek torkta ve yüksek güçte kavruyor ve bir anda arka tekerlere fazla güç giderek arka tekerler kaymaya başlıyor ve drift böylece başlamış oluyor.
Şimdi Doğacan'ın arabasına konuğuz. Yine az önce benim yaptığım gibi kendine yer açıyor. Drift'i başlamak için tokatladı. Gördüğünüz gibi arkası bir anda hızlıca geldi.
Eğer Tuğberk gibi otomatik arabalar kullanıyorsanız işiniz gerçekten biraz güce bakıyor. Eğer gerçek sürücüler gibi manuele sahipseniz hem viraj ortasında vites atmanız gerekebilir hem de debriyaj tokatlamak gibi bir olanağınız oluyor. Aslında biraz daha kompleks bir işe dönüşüyor drift yapmak.
Arabanın arkası geldikten sonra sürtünme kuvveti düşeceği için sizin de ayağınızı gazdan biraz çekmeniz lazım. Arkası geldi, ayağınızı biraz gazdan çektiniz ama bu sefer arabayı toplamaya başlayacak. Tekrar gaza yavaşça bas çek bas çek yaparak bir yandan da direksiyonla kontrol ederek arabayı ilerletmeniz gerekiyor. Gerçek sürücü olmayan benim otomatik arabamla nasıl yanladığıma şimdi bir bakalım. Yine alanı açıyorum. Aynı şekilde hoca biraz anlatıyor. Gaza komple oturdum. Arkası geldi. Bakın arkası geldikten sonra gazla arabayı kontrol etmeye çalışıyorum.
Back to you now.
Amacım direksiyona minimum input verip hep gazla kontrol edebilmek.
Yes, keep it going, keep it going.
Eğer arkası gelmiyorsa gaza daha çok oturuyorum. Direksiyonla ayarlıyorum. Ve ayağımı gazdan bir miktar çekip bu şekilde devam ettiriyorum.
See, I see you struggling way less now. You're not, yes, you let the car work for you.
Birkaç tur attıktan sonra konuşmak için hocayla durduruyorum drift'i. Şimdi tekrar başlıyorum. Aynı şekilde devir kadranına bakarsanız gaza nasıl bastığımı görebilirsiniz. Her seferinde bas çek bas çek şeklinde kontrol ediyorum.
Very nice.
Bakın direksiyon çok minimal oynatmaya çalışıyorum. Burada biraz açıldım. İçeri doğru girdim. Bunu kontrol etmek biraz zor.
You adjust your angle a bit more towards the outside now.
O yüzden gaza daha çok basıp arkasını getirdim.
Yes, very well.
Şimdi düzeltiyorum ve devam ediyorum. Gördüğünüz gibi gaz kontrolüyle yanlamak bu şekilde yapılıyor ve küçük bir spin.
All right, just for fun, spin it and the other way around.
Arkası gelirken dönüşü yakalamak dediğimiz olay var. Yani direksiyonla da arabanın geldiği açıyı direksiyonla tutmanız lazım.
Pistte tam turda bakalım neler yapacağız. Start geldikten sonra hızlı bir şekilde gaza oturup ikiye atıp başlatıyorum. Şimdi bakın sağa dönerken direksiyonu bırakıyorum. İstediğim yere gelince direksiyonu tekrar tutuyorum. Yine aynı şekilde sol gazla kontrol ediyorum. Direksiyonu minimum kullanmaya çalışıyorum. Tekrar sağa verdim. İstediğim yere gelince tuttum. Burada biraz geniş dönüyorum ki bir sonraki apex biraz derin. Tamamen gazla kontrol ettim. Dönüyorum. Gazla minik dokunuşlar. C63 spin atacaktı ama atsa bile yanından drift yaparak geçecektim. Direksiyonu tekrar bırakıyorum. Bakın istediğim yere gelince tutuyorum ve turu tamamlıyorum.
Ya işte. İşte bu. Full bağlama.
Eğer arabanın kendi eksenindeki dönüşünü direksiyonla yakalayamazsanız yine sonunuz spin olacaktır. Hemen küçük bir örnek sağa dönme antrenmanı. Gördüğünüz gibi geliyorum. Hızımı ayarlamaya çalışıyorum. Sağa döndüm. Arabanın arkası geldi ama yakalayamadığım için bir spin atıyorum. Ama tabii ki adettendir, spin attığını belli etmeyip 360'a tamamlayıp devam edersin. Eğer ki başlangıçta gaza yeteri kadar basmazsanız da bu sefer arabayı ileri doğru ittirmeye çalışacak ama arkası kopamayacak. Bunda da önden kayacaksın. Şimdi gerçek sürücü Doğacan bunu bize göstermek için uygulamalı yapıyor. Gaza az basıyor, gördüğünüz gibi arabanın önden kayıyor kayıyor ve neredeyse pistin dışına kadar önden kayarak taşıyor. Tabii ki gerçek sürücüler aslında böyle şeyler yapmaz.
Gerçek drift dediğiniz şey ne peki? Tabii ki bizim şu an bulunduğumuz gibi pistte de başlamıyor driftin hikayesi. 1970'lerde Japonya'nın dağlarında yarışan sokak yarışçıları virajları daha hızlı dönmenin bir yöntemini buluyorlar. Bu da aracın arkadan kayması. Bu sayede hızları çok düşmüyor ve viraj çıkışlarında daha hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorlar. Özellikle yokuş aşağı ya da yokuş yukarı giderken bu fark ciddi bir şekilde öne geçmelerini sağlıyor. 1970'lerde Japonya sokaklarında başladıktan sonra 80'ler ve 90'larda popülaritesi artmaya başlıyor yavaş yavaş. 80'lerde Drift King olarak bilinen Keiichi aslında yeni bir yöntem buluyor. Viraja girmeden önce gazı veriyor, araç arkadan kaymaya başlıyor ve bundan sonra virajı alıyor.
土屋 圭市が現代に 蘇ら せた 86 一 体どん なチューニングメニュー が 隠されているのか。
Bu sayede çok daha yüksek açılarda, çok daha yüksek hızlarda virajı almaya başlıyor ve ünlü oluyor. Keiichi kim diye sorarsanız da Tokyo Drift'te Sean arabayı kontrol edemezken o kurdukları pistte drift yapmaya çalışırken yanda balık tutan abilerden bir tanesi. Bu şekilde Hızlı ve Öfkeli serisi de Keiichi'ye gerektiği saygıyı vermiş olmuş Tokyo Drift filminde sahne vererek. O akıntı çok da iyi değil diyen dayının ta kendisi. Daha sonra 2000'li yıllarda hem Japonya'daki D1 Grand Prix ile hem de Amerika'da Formula Drift ile dünyaca popülerliğe kavuşmuş oluyor.
Bu da drift'in işte bahsettiğim yan etkilerinden biri. Bazen arabanızı böyle çektirmeniz gerekebilir. Ve en son olarak da muhtemelen hepimizin bildiği Gran Turismo, Need for Speed serilerinde drift yarışları da konduğu zaman artık bizim jenerasyonumuzda da en yüksek popülaritesine ulaşmış oluyor. Ama maalesef günlük hayatta o Need for Speed'de yanlayarak kazandığınız puanlar kadar kolay değil drift yapmak. Gelin bunun için gereken hem teknik gereklilikler hem de mental gerekliliklere bir bakalım.
Peki bize drift için ne lazım? Tabii ki öncelikle bir araba ve biraz da güçlü olması lazım. Eğer güçlü değilse çok kötü bir zemin ya da iyi kayan lastikler lazım. Mesela burada gördüğünüz E30'lar, 36'lar aslında çok kötü drift lastiklerine sahip. Neredeyse leğen plastiği gibi bir lastikleri var arkada. O sayede kayabiliyorlar. Arabamızın başka neye ihtiyacı var? Arkadan çeker olması gerekiyor. Tabii ki 4 çekerle de drift yapıldığını görüyorsunuz muhtemelen. Ama onlar biraz daha rally usulü. Arabaya daha fazla rotasyon veriyor. Kendi ekseninde döndürebiliyorsunuz. Ama tam bir drifti 4 çekerle yapmak oldukça zor. Onun haricinde arkaya gücü ilettik. Ama arkaya sadece gücü iletmek maalesef yetmiyor. Diferansiyele ihtiyacımız var. Kilitli bir diferansiyele ihtiyacımız var. Kendi arabalarımıza baktığımız zaman hem Mustang'de hem M2'de kilitli diferansiyel bulunuyor. Ama ikisinin davranışı biraz farklı. M2'deki elektronik bir kilitli diferansiyel. Bu da ne yapıyor? Sizin direksiyon açınıza bakıyor. Hangi vitestesin, hangi hızdasın, hangi devirdesin, viraj alıyor musun, G kuvveti gibi şeylere bakıyor. Ve buna bağlı olarak elektronik bir şekilde kilitle diyor ki tamam kilitliyorum. Peki bu ne demek? Bütün bu tekniğin arkasında ne var? Bu araba şunu diyor sana. Yani mühendisler şunu düşünmüş. Yanlamak mı istiyorsun? Tamam diyor, ben sana kilitliyorum. Artık arka iki tekerin eşit hızla dönecek. İstediğin gibi uzun uzun yanla ve sen bunu bırakana kadar ben bu diferansiyeli açmayacağım diyor. Mustang'de biraz farklı dedik. Ona geçtiğimiz zaman diferansiyel mekanik. Bu da ne demek? Onda herhangi bir elektronik kontrolcü yok. Herhangi bir input'a bakmıyor. Hız vesaire gibi bir şeye bakmıyor. Drift yapmak için ikisi de uygun.
Tuğberk daha demin teknik gereklilikleri anlattı. Bunun yanında bazı mental gereklilikler de var. Çünkü biz araba kullanmayı öğrendiğimiz andan itibaren kontrolü kaybetmemek üzerine öğreniyoruz. Bu yüzden hayatında hiç drift yapmayan biri ilk drift yapmaya çalıştığında oldukça zorlanıyor. Bunun sebebi de yine bilinçaltınızın kontrolü kaybetmemeye çalışması. Aslında drift dediğiniz şey arkadan kaymak, yani aracın kontrolünü kontrollü bir şekilde kaybetmek demek. Bu yüzden ilk başladığınız anda aklınızı buna eğitebilmek oldukça zor. İşte bu yüzden bunun gibi eğitim günleri ya da pratik günleri oldukça önemli. Çünkü spin ata ata, kontrolü kaybede kaybede kontrolü kontrollü bir şekilde kaybetmeyi öğrenmiş oluyorsunuz. Ve göreceksiniz biz de denerken birçok kez spin atacağız. Direksiyonu bilinçli bir şekilde elinizden bırakıp Kendi kendine biraz dönmesini sağlamanız, biraz daha rahat davranmanız gerekiyor. Saatte 60, 70, 80 kilometre ile yan yan giden bir araçta direksiyonu bırakıp rahat olmak çok kolay değil. Bu pratik gerektiriyor. Pist bilinçli olarak hortumlarla ıslatılıyor. Yandan çıkan suları göreceksiniz. Peki pist niye ıslatılıyor arkadaşlar? Tuğberk'in bahsettiği gibi iyi tutan bir zeminde çok güçlü bir arabaya ihtiyacınız var. Eğer zemin çok iyi tutmuyorsa güçsüz bir arabayla da drift yapmanız mümkün. Bunun da iki ana yöntemi var. Birincisi arka lastiklerinizin çok kötü olması, ikincisi yolun ıslak ve kaygan olması. Burada ikisinin birleşimini de görüyorsunuz. Bu gördüğünüz eski BMW'lerin hem arka lastikleri kabak hem de yol ıslak. Yanında göreceksiniz lastikler normalde ne kadar aşınıyor drift sırasında. Bu yüzden drift pahalı bir spor arkadaşlar. Her drift gününden sonra aracınızın lastik maliyeti çıkıyor. Debriyaj tokatlıyorsanız balatanızı eskitiyorsunuz. Aracınız biraz yıpranıyor. Bu yüzden de aslında eski arabalarla drift yapmak biraz daha maliyeti azaltmış oluyor. Benim için biraz zordu. Çünkü bugün buraya geldikten sonra fark ettim ki benim ön lastiklerim 2015, arka lastikler 2019. Önlerde diş kalmamış, arkalarda diş var. Arkalar tutuyor, önler tutmuyor. Aslında driftin tam tersi. Ama bunun sayesinde aslında çok şey öğrendim. Çünkü arabam drift yapmak gerçekten istemiyordu yani bugün. Baktığınız zaman çok fazla kafadan kaydım. Kafadan kaymayı olumsuz koşullarda bile nasıl yenebileceğimi öğrendim. Baktığınız zaman bu sabahki yaklaşık bir 5-6 saatlik pratik bana çok şey öğretti. Yani kısacası tavsiyem arkadaşlar, siz benim yaptığım hatayı yapmayın. Arka lastikleriniz <laughs> öndekilerden kötü olsun, tam tersi değil. Gerekirse arkaların havasını biraz daha şişirin. Arkalar daha az tutsun, önler daha çok tutsun. Daha az kafadan kayarsınız, daha iyi arkadan kaymış olur arabanız. Bu sayede daha rahat bir şekilde drift yapabilirsiniz ama aracınızın gücü yeterliyse bu olumsuz koşullarda bile drift yapabiliyorsunuz. Bunu görmüş olduk. Son olarak da videonun başında manuel RTC yaptım ama birkaç debriyaj tokatlamadan sonra aracın gücü de biraz yüksek olduğu için debriyajım kokmaya başladı. Arabama daha çok hasar vermemek için ben de debriyaj tokatlamayı bırakmak zorunda kaldım. Onu da dipnot olarak bildireyim.
Evet, günün başında biraz gergindim tabii. Bu arabayla hiç bu kadar büyük bir aksiyona girmemiştim. Yapabileceğine emindim ama neyse ki benim yüzümü kara çıkarmadı. Benim M2 Competition bu tip bir ortam için biraz fazla güçlü geldi. Yani yerler ıslak. O yüzden gaza bastığınız anda arkası bir anda böf diye geliyor. Geldikten sonra hemen ayağı çekmeyi öğrenmek gerekiyor. Bu çok içgüdüsel bir şey değil. Aynı şekilde M2 olduğu için, yani boyu kısa olduğu için M3 ya da M4'e kıyasla çok daha hızlı bir şekilde dönüyor. Yeah, no problem.
Bunu sonlara doğru bir avantaja çevirmeyi başardım. Birkaç yerde apex'i kaçırdıktan sonra gaza oturunca direkt arkasını getirip yine tekrar çizgiye oturtabildim. Benim için sanırım ki en zor şey günün başında sola döndükten sonra sağa dönmek. Çünkü sola dönerken hep aynı yere bakmaya alışıyorsunuz ve sağa dönerken bütün perspektif değişiyor.
Yes, keep her coming. Keep her coming. Too much. <laughs>
Ve drift tamamen baktığınız yerle ilgili. Eğer yanlış yere bakıyorsanız hiçbir şekilde devam ettiremiyorsunuz. Günün sonunda bütün bu parkuru hatasız bir şekilde tamamlamayı başardım. Kendi adıma bu güzel bir başarıydı.
Ya işte.
İşte bu.
Vay be.
Full bağlama. <laughs> Ve BMW'cileri de tabii ki üzmediğimi umuyorum. <laughs> Yoksa bana çok küfür edeceksiniz.
Ben Ford'cuları biraz üzdüm ama Ford'cuların drift çok umurunda değil galiba, o yüzden.
Sen şu an ben nasıl BMW'cileri sevindirdiysem sen de BMW'cileri <laughs> sevindirdin ve Mustang'in o kötü ününü tekrar yaşatmayı başardın.
Aynen öyle. Hayır. Şunu da söyleyelim.
And now, if you do it again now,
Herkes arabama 4-5 instructor bindi. Dedi ki sen bir şeyleri yanlış yapıyorsun, ben deneyeyim.
Evet.
Hiçbiri yapamadı. <laughs> Yani araba da oldukça önemliymiş.
Hocalar genelde Doğacan'dan sonra benim yanıma bindi ve hepsi şey dedi, Mustang kadar hani kötü değildir inşallah bu falan dediler.
still have the inner nose, but there, huh?
Tabii bindikten sonra öyle olmadığını rahatlıkla anladılar. Ama tabii ki bu biraz fark meselesi. Bu araba bunun için üretiliyor, bunun için tasarlanıyor. Mustang'in çok öyle bir kaygısı olduğunu zannetmiyorum. Ama her şeyle güzel bir gündü. Umarım öğrendiklerimizi size de öğretebilmişizdir. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla içerik görmek için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Aynı zamanda Instagram hesabımızı da yanında çıkan linkten takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar şimdilik hepiniz hoşça kalın.
Viraja geliyoruz. Skandinavyan flick ya da pandül dediğimiz biraz sola biraz sağa gazı otur. Arkası gelince ayağı biraz gazdan çek. İkisinin arasında yan geçtik. Sanırım koniyi devirmedim.
There's a cone.
Ah, okay. Koni. Okay. Koniyi almış gitmişiz. Bir yere sıkışmış. İnşallah arabayı çizmemiştir.